Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir Agar nokta i o oynayacağız. Agar nokta i o'nun ikinci bölümü. Bu ikinci çekişimiz arkadaşlar Agar nokta i o'yu. Ve göstermek için sakın Agar nokta i o oynamayın. Çok kötü bir oyun bence. Şimdi biz ayarlara basıyoruz. Avrupa'da oynuyoruz. İsmimiz yok artık. Arkadaşlar basıyoruz. Şu küçük noktalar yemeye çalışıyoruz. Bizden büyük olanlar bizi yiyebiliyor. Bunu unutmayın. Bu altın kural. Yenildik maalesef. Ba- bazenler kasmaya başlıyor Avrupa'da oynadığımız için. En çok tercih edilen oyunlardan birisi de bu olduğu için bunu göstermek istedim. İşte gördüğünüz gibi yine yedi. Şimdi bu sefer büyümeye çalışacağız. Şu küçük noktaları yiyoruz. Arkadaşlar bu son oynayışım. Bunu da yenilirsem kapatmayı düşünüyorum. Az çekeceğim bu sefer. Arkadaşlar hiç yenilmeyeceğim gibi geliyor. Bakacağız. İnşallah yenilmem. Arkadaşlar işte küçük bir lokma buldum. Bunu yemeye çalışıyorduk ama büyük geldi. Ve işte yenildim. Başka videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi tercih edin arkadaşlar. Görüşürüz.